Onu deponun en güzel kısmında özenle saklıyordum. Adamlığıyla, mertliğiyle, dürüstlüğüyle, karizmasıyla adam gibi adam Hop Hop Hakan! Orası, orası.
Merhabalar bacım. Bundan var ya ancak grip sindirimlerine gidilir.
Ya anlaşırsın ya.
Neyle anlaşacağım ben bunu? Ben bunu alırsam dedem beni keser be.
Ne oldu? Deden mi? Deden kızım beni çok iyi tanır.
Aa.
Sor ona. Hatırladım bir an.
Bizim köyün hızına geçmiş. Hızına geçmiş bu. Ya günüm onun kaşı başı durmaz bunun. Aa, ben bununla uğraşamam.
Bak sona dayındı bu, istemiyor musun?
İstemem bugün ben bununla evcilik mi oynayayım? Kız pek mi şeker bu?
Onun gönlü oralarda zaten.
İnsanların tercihlerine karışma. İnsanlar istediği gibi yaşasınlar. Hiç umurumda değil.
Ama
Ama fakat benden uzak dursun lütfen.
kesin istemiyorsun.
Ya ah kırım istemiyorum.
İstemiyor musun?
Ya ah ben karı Murat'ı istiyorum.
İstemiyorsan istemiyorum de.
Ben onu yatakta bülbül gibi şakıtırım.
İstemiyor musun?
İstemiyorum gülüm.
İstediğini almadan gitmem.
Ya ah diyor.
Kesin istemiyor musun?
Bir tane patlatacağım.
O zaman Hop Hop Hakan maalesef ki Pamuk Hanım yarışma bölümüne geçelim diyor. Sizi şuraya alacağım. Kara Murat'ın yanına.